Selam arkadaşlar, diğer partla devam ediyoruz. En son Keegan Alma'nın kontrolüne girmişti. Peşinden biz de arkadaşımızı geri getirmek için ilerliyorduk. Evet, yine o bizi zorlayan abiler. Nereye kayboldu? O zaman buradan mı girdi? Keegan dur, yapma, geri dön. Keegan bizimle beraber en fazla Alma'yla uyuşan kişiydi telekinetik olarak. Fakat %90 oranında filan uyuşuyordu. Bizim kadar bir uyuşması yoktu. Biz Paxton Fettel kadar, yani Alma'nın telekinetik bağ kurduğu oğluyla kurduğu bağ kadar kuvvetli bir veri alıyorduk. Şu silahın hiç mermisini bulamadım. Yanımda gezdirsem mi? Kararsızım şu an. Biraz daha bunsuz devam edelim. Yalnız silahımı da bayağı özledim. Bossları devirmesi çok iyi o Pulse silahının ama maalesef mermisini bulamadık hala. Sanırım prototipsel bir mermisi var. Silah da zaten prototip. O bakımdan ya biraz zorlanacağız ya da dediğim gibi yine laboratuvarımsı bir yere girersek oradan filan buluruz herhalde. Başka türlü bir yerden bulabileceğimizi sanmıyorum. Bu arada buralar o görünmez abilerle dolu. Allah. Zorlayacaklar bizi. Oh shit. Ne yaptın öyle sen? Yere çömeldi. Acaba korunmak için mi yaptı? Ne yaptı? Anlamadım pek. Aborn Six was linked to military contractor.
Bu arada bu Intel'leri açtığımda videoda çok acayip bir uğultunun yükselerek arttığını ve başı ağrıttığına şahit oldum. Hani kaç videodur Intel'leri okumak için açtığımda hepsinde de aynı şey olmuş. Intel'leri açtığımızdaki o uğultu yükseliyor. Bir süre sonra insanın başını ağrıtacak derecede rahatsız edici bir kıvama geliyor. O yüzden anladığım kadarını anlayacağım. Sonra kapatacağım Intel'leri. Zaten çok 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 önemli bir bilgi içermiyorlar. Öyle açmazsan oyunun şu kısmını kaçırırsın diyebileceğiniz bir şey içermiyorlar. Yani içeriyorlardı. Ne diyeyim, proje orijini ya da diğer bazı küçük ayrıntıları öğrenebilmemiz açısından vardı birkaç tane Intel ama onun dışındakiler çok önemli değil. Yalnız ben buraya hemen gelmek istemiyordum. Şu alt tarafta gördüğüm bir şey vardı. Slow-mo upgrade'i var. Onu almak istiyorum. Çok kullanmıyorum normalde bu slow-mo'yu ama videoda baktığımda bayağı güzel çıkıyor. Slow-mo'yu kullandığım anlar. Böyle sinematik bir giriş falan oluşturuyor. Göze hoş geliyor bayağı. O yüzden yer yer bana karşı avantaj sağlayan düşmanlarda kullanmayı düşünüyorum. Umarım bu Keegan değildir. Elektrik tehlikeli bölge demiş. Buradan alma geçmiş. Burası kesin. İki abiyi de buharlaştırmış. Nereden gideceğiz? Burası kapalı. Bu taraftan mı?
Keegan's readings are looking a little strange. I must be getting interference.
He's behind the rubble. Copy that. Did you see him? Keep your eyes open.
Şu an bomba atma... Heh, G tamam. Unuttum demin. Diğer silaha geçtim. O yüzden yanlışlıkla. Bir yandan LP çekmediğim zamanlarda başka oyunlar oynadığım için bazısında mouse'un orta tekerleğiyle atılıyor bomba. Bazısında Q ile filan atılıyor. O yüzden bir süre sonra tuşları unutuyorum. Videolara biraz daha sıklık kazandırmam lazım ama Allah. Dediğim gibi üniversitedeyiz ve vize haftasındayız. Bu abi normalde bu kadar kolay düşmez. Pulse'u yanına fırlatınca bayağı bir gücü gitti oradan. Evet, ip gibi dizdim abileri. Şunun daha mermisi çıkmayacak bu Pulse Rifle'ın. Ben Assault'umu geri istiyorum. Yes. This is my weapon. Be a weapon. Crysis 3'ün fragmanlarından, pardon, sloganlarından biriydi. Hatta fragmanlarından biriydi. Seven Wonders diye bir video serisi vardı. Orada Be a Weapon diye bir parça da vardı. Oyunların aslında FPS'lerin büyük bir kısmı Be a Weapon olmakla geçiyor. Tabii bunun içine derinlik katabilen, bir hikaye sunum katabilen bir adım öne geçiyor. Fear'ın da bu aksiyonlu kısımları biraz Be a Weapon'a kaymış. O yüzden oradan aklıma geldi. Holy shit. Pump room. Oh.
Abinin kafasına kafasına attık iğneleri. What is that? What's going on? Keegan'ı Alma kendisine doğru mu çekiyor? Yoksa Keegan'ı kullanarak bizi mi kendisine doğru çekiyor? Açıkçası şu an için bir fikrimiz yok. Elimiz mahkum. Keegan'ı takip ediyoruz. Keegan gitme Keegan. Buradaydı. Allah Allah. Aha. Elektrik. Ne yapacağız? Allah. Muhtemelen elektriği bir şekilde kapatabiliyorduk ama hiç araştırmaya kasmadım. Şimdi ben ona kassam muhtemelen gözümün önünde bir yerde duruyordur. Göremem ben onu. Siz de deli olursunuz. Ben de deli olurum.
Beckett, Manny managed to get the APC out of the tunnel. We'll try to rendezvous with you at King Street Station.
Go check it out.
Bombayı ölmüş abi için değil, belki yanında biri olabilir diye attım ama kimse yok.
Abiler bayağı şeylerini kaybettiler. Allah. Hedef alma duygularını falan yitirdiler herhalde. Ne bileyim, diplerindeyken vuramıyorlar. O değil, ben oraya nasıl geçeceğim? Evet, buradan. Neredesin lan? Ha. Allah.
Search the area.
Allah. Ağzını burnunu kırarım vallahi. Uzak doğu yakın dövüşleri biliyorum. I am goddamn Sergeant Beckett. Tek tek gelin, tek tek gelin. Bıçak olsa bıçak atacaktım. Sinirlendirdi beni.
Keegan, beni uğraştırdığın şeylere bak. Biz bunun için mi geldik buralara? Lan lan lan, indir lan. Ha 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 ha. Laser. Enteresan. Neyin yerini alabiliriz? Deneyelim. Neler oluyor? Supply delivery. Plastic storage containers. Dokümanlar. Cart curt. Abinin bayağı sakatatları dökülmüş. Ya düşme düşme. Biz aşağı inelim, kafamıza düş. İçime doğuyor arkadaş. Lan! <laughs> Düşeceği yere <laughs> balıklama daldık. Olduğumuz yerde mi durmamız lazımdı acaba? Olduğumuz yerde durmamız gerekiyormuş. Ben sazan gibi nereye düşecekse oraya gittim. <laughs> Evet, buradan devam edelim. Etraf niye beyaz oldu? Allah.
Bunlar da ne? Shit. Alma. Keegan'ı mı istiyorsun, beni mi istiyorsun? Bir karar ver. Orada bir silah mı var? Evet, silah. Ne silahı o? Benim favori silahım. Oo, kaç kişisiniz? Uuu, güzelmiş ama mermisi çok çabuk bitiyor. Tasarruflu bir silah olmayacak. Tabii karşımıza sık lazer silahı çıkarsa bilmem. Hemen süreyi kontrol edeyim. Evet, 21 dakika olmuş. Ben size demiştim sırlı gizemli geçecek vesaire. Yine yanlış hatırlama kurbanı oldum. Sırlı gizemli geçecek ama şu aradaki çatışma kısımlarını tamamen unutmuşum ben. Yani şu çatışmaları atlatınca çok karanlık yerlere gireceğiz. Yalnız şu an için yanlış bir yönlendirme yaptım.
Tabii sizin her şeye rağmen takip ettiğinizi biliyorum ben. Ne olursa olsun. Ya da bilmek istiyorum. Sen ne diyorsun abi ya? Problem nedir yani?
Beckett, I think I found something. Halford's files show an Armacham cargo tunnel running from the medical facility we were at to Still Island. The subway line intersects it near the King Street station. That cargo tunnel is your best bet.
Shit. Ne oluyor? Ne haber abi? Nereden? Niye bulamadım? Merdiven vermiş orada. Sürekli şu rifle'ı gözümüze sokuyorlar.
Laser Weapon. Evet, silahın özelliklerini falan anlatıyor. Gereksiz ötesi bir not. Diğer notlar gibi. Evet, burada bitireyim videoyu. Çok aksiyonlu oldu zaten. İyice bayıldınız siz de. Şehre bir çıkabilsek. Zaten niye biz yerin altına girdik onu da anlamadım. Şehre çıkabilsek çok güzel şeyler olacak. Evet, Keegan gidiyor yine. Şu Keegan'ı şehirde takip etsek çok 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 güzel bir bölümlere denk geleceğiz ama Exit to Street. Evet, çıkıyoruz şu an. Tam da lafın üzerine şeyden çıkıyoruz. Metrodan çıkıyoruz ama yarım saati bulduk. Baydığınızı tahmin ediyorum. Şimdi bitireceğim videoyu. Evet. Sokağa, o gizeme diğer videoda devam ederiz. Takip ettiğiniz için teşekkürler ediyorum. Diğer videoda görüşürüz.
Squad report.